Kertube'dan hepinize selam arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Bed Wars'la alakalı değişik bir challenge ile karşınızdayım arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar video girişini birazcık böyle enerjik şekilde girememiş olabilirim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Peki neden? Arkadaşlar şimdi ben video programını açtım. CraftRise'de ekran paylaşmaya çalışıyorum. Var ya, değişik bir hata oluyor. CraftRise'de ekranı paylaşamadım bir saat arkadaşlar. Gerçekten sinirim bozuldu. Daha şimdi paylaşabildim ve daha şimdi video girişine başlayabildim. O yüzden arkadaşlar kusura bakmayın ve direkt konuya geçeyim arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Bed Wars'ı sadece Zümrüt ile oynayacağız ve önceki challenge'ımızda olduğu gibi yine istisna olacak. En az 8 zümrüt, en fazla 12 demir alıp günle ortaya gideceğiz direkt. Hiçbir şekilde elmasıdır, altındır dokunmayacağız. Direkt zümrüte doğru ortaya yol yapacağız. Ve iki el solu, iki elde dörtlüde deneyeceğiz arkadaşlar. Ve umarım bize laf atmazlar direkt oyunun başından ortaya gittiğimiz için. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki CraftRise'ın böyle bazı insanları cringe, hatta çoğu cringe. Sadece bazıları iyi. Evet arkadaşlar, konuyu daha fazla uzatmak istemiyorum ve hızlıca challenge'ımıza geçiyorum. Evet arkadaşlar, hızlıca ilk maçımızdan başlıyorum. Ve arkadaşlar hemen 8 demire alıncaya kadar size anlatayım. Arkadaşlar ekranı paylaşamadım bir saat, anlamadım ki video programında böyle değişik bir hata oluyor. Tam ekranı paylaşacakken CraftRise penceresi yok oluyor bir anda. Değişik bir hataydı, ben de anlamadım. Ancak şimdi paylaşabildim ve video girişinde ondan birazcık böyle değişik bir konuşmayla girdim. Hani böyle artık nefes alamayacaktım sinirimden. Çünkü o hataya çok sinirlendim. Neyse ki arkadaşlar nefes alabildim o sırada. Yani nefes alamayacaktım video girişi yaparken. Düşünün. Her neyse şimdi Zümrüt'e gidelim. Zümrütler nerede? Ortadaydı değil mi en son? Zümrütler ortadaydı. Ve direkt videonun başından düşmek ne bileyim yani gerçekten. Ben bu kadar noob muyum dedirtecek gerçekten. Max 12 demir. Tamam. Başka hiçbir şekilde ellemiyoruz. Şimdi sadece Zümrüt'le oynayacağız. Evet, şimdi düşmemeye çalışacağız. Ben videoların içerisinde çok düşüyorum arkadaşlar böyle bu yolu yaparken. Hiç anlamadım yani. Yataksız Bed Wars videosunda da ondan kaybettim. Ondan durmadan yapamadım. Şimdi bura elmasmış ya, bir dakika. Şöyle ortaya gitmemiz gerekiyor daha da. Şimdi. Allah'a şükür sonunda videoyu başlatabildim ya. Gerçekten çok güzel bir mutluluk hissi arkadaşlar. Sonunda videoyu başlatabilmem. Aha. Zümrütleri buldum. Ya.
Bu nasıl bir map Allah'ım. Allah'tan biliyorum var. Yemin ederim. Oraya boşluk yapmışlar yemin ederim. Map'in ismi neymiş? Arkeoloji. Mantıklı. Arkeolojide böyle yerin altını kazarlar ya. İyi ya, mantıklı bir map yapmışlar. Ama durmadan düşüyoruz bak işte aşağıya. Bu sıkıntı. Videomun bitmesine sebep olacak. Daha fazla aşağı düşmeden hemen şu zümrütleri harcayalım bir güzel. Yani arkadaşlar bu challenge'da sadece böyle iksirler falan alabileceğiz. Tek şey istisna yünç alabiliyoruz. Tek şey istisna olarak. Fortnite mi oynuyoruz? Ne alaka kanka, ben direkt ortaya gittim diye oyunun başından direkt niye işte Fortnite oynamaya benzetti bunu anlamadım ki. Ya da başkasına mı dedi? Ya bak. Bak hemen base'de olmadığınızı görüp anında geliyorlar bak. Anında geliyorlar. Bu bir Bedwars'ın kuralıydı. Hatta ben direkt iksir alayım. İksirle kendimizi savunuruz. Abi daha iksir alamadan bak bir de vuruyor. Allah'ım ya. Vallahi bir salın kanka. Üf, Allah Allah. Sadece Elmas Challenge'ındaki gibi bu videoda çöp bir video olacak galiba. Arkadaşlar çünkü hemen geliyorlar sahnesinde. Bunları solo modunda yapamıyorsunuz. Aha. Tamam 4 zümrütü kaptım lan bildiğin. Allah'ım. 4 zümrütü kaptım, tamamdır. Adamı öldürebildim neyse ki. Şimdi 2 zümrüt bu. Bir tane daha iksir alayım. Şimdi bunların hepsini içelim. Şimdi şurada öyle. Hadi. Erişebilsem bir şuraya. Hadi. Allah hadi. Şöyle üste çıkmaya çalışıyorum şu an. Bir dakika. Neden böyle bir şey deniyorum bilmiyorum ama. Ya. Arkadaşlar internetim çok kötü son zamanlarda ya. Valla. Arkadaşlar ben de anlamadım. İnternetim eskiden hiç, hiç böyle değildi, böyle benim internetim. Hiçbir şey anlamıyorum artık arkadaşlar. Yani anlamıyorum derken ne demek istiyorum? Konuşamıyorum ki. Hala videoyu bir saat başlatamadım ya arkadaşlar. Hala onun şokundan çıkamadım galiba. Ey, internetim çok kötü arkadaşlar gerçekten. Hani ben de bilmiyorum neden böyle olduğunu. Eskiden böyle değildi. İlk şey videolarda falan hep böyle değildi yani. Benim internetim eskiden hiç böyle değildi gerçekten. İnternetim bir değişti. Çok garip bir şeyler oldu arkadaşlar. Mesela pingime bakayım. Abi çok kötü pingim baksanıza ya. Benim internetim eskiden hiç böyle değildi. Arkadaşlar birkaç gün önce Discord'dan yeni birisini ekledim. O yeni eklediğim kişiyle arana PvP'ye girdik. Böyle sessiz beni aradı Discord'dan özelden. Adama da rezil oldum. Gerçekten adama da rezil oldum ya. Her neyse çok boş yaptım ben. Hemen öleyim de ikinci denememize geçelim hızlıca. İkinci denememizdeyiz ve Bu sefer Zümrüt'e odaklana odaklana gideceğim de internetim kötü kötü, gerçekten kötü. Ama hani Roblox'ta bir Arsenal videosu çekmiştik ya arkadaşlar. Ama hiç kimse o videoyu izlemedi. Zaten o videonun 15 ve 16 görüntülenmesinin hepsi de bana ait. Gerçekten arkadaşlar o video da çok kötüydü internetim. Gerçekten yani düşünün. Roblox'ta Arsenal'a giriyorum ve arkadaşlar o da bir silah oyunu ve elimdeki silah bile bir saat yüklenmiyor. En azından bunda böyle bir olay yok. Allah'tan bunda her yer yükleniyor. <laughs> Yani en büyük nimet bu. Arkadaşlar annem şu an benden bir şey istiyor. Aa arkadaşlar ya ben şu an videodayım ama unuttum arkadaşlar. Ben bugün bir tıraş olmaya gideceğim. Berbere gideceğim. Annem odama gelirse arkadaşlar kusura bakmayın. Orada ben videoyu duraklatırım. Hatta arkadaşlar bu video belki gelemeyebilir ya. Şimdi bak annem seslenince moralim bozuldu gerçekten. Bu videoyu hızlıca yetiştirmeliyim. Gerçekten bu videoyu hızlıca yetiştirmeliyim. İn düzelt. Eyvah. Bir taba bakmak istiyorum acilen. Abi benim tabda acaba benim internetimi gördüler ya. Abi rezil olduk. Gerçekten rezil olduk. Bu büyük bir rezalet. Bu büyük bir rezillik. Hayır hayır hayır. Sal beni. Olmadı. Hemen dörtlüğe geçmek istiyorum hızlıca. Dörtlüğe geçmeden önce arkadaşlar video burada ufak bir bölüm ve size çok güzel bir lonca reklamı yapmak istiyorum. Arkadaşlar Darkness 69'un yani Metin abi loncasına katılabilirsiniz. Loncanın linki açıklamada. Eğer ki link yarım gözüküyorsa /lonca katıl, dur böyle değil, katıl Darkness 69 yazarak loncaya katılabilirsiniz. Hemen hızlıca dörtlüğe geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi dörtlüğe geçtim ve arkadaşlar size videonun başında bir şey demeyi unuttum. Arkadaşlar kanalımız 8000 görüntülenme oldu ve ayrıca like olayında da azıcık bir destek oldu. Abone konusunda ama hiçbir destek olmadı. Ama arkadaşlar like konusunda destek olduğu için ve görüntülenme konusunda yani kanalım hakkında kısmındaki toplam görüntülenmede de bir destek olduğu için bugün rastgele oyunları 4. bölümünü getireceğim arkadaşlar. Ama arkadaşlar ben şimdi tıraşa gideceğim. O yüzden bu videoyu yükledikten 1,5 saat sonra galiba gelecek arkadaşlar rastgele oyunlar 4 videosu. Arkadaşlar o rastgele oyunlar 4'te de size ilginç bir sürprizim olacak. Yani bu video yükledikten sonra biraz bekleyeceksiniz. Yani hemen hemen gelemeyecek rastgele oyunlar 4 bölümü. Zümrüt'ü ben alayım. Oğlum adam da var ya tam da ortaya gidip zümrüt alacağı tuttu yemin ederim.
Tamam, adam anlamaz belki aldım. Dur hemen hızlıca. Hızlıca hızlıca. Al bir iksir alalım. Dur bir iksir alalım. Vallahi arkadaşlar. İyi, dörtlüye geçince internetimiz düzeldi. Bu nasıl mantık ben de bilmiyorum. Bence sıçrama iksiri alalım. Her yere kolayca sıçrayabiliriz çünkü. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Bu sıçrama iksirini iyi kullanmamız gerekiyor. Tamam, şimdi ortaya geldik ya, içelim şöyle. İşimize yarayacak. Yani arkadaşlar hani o şey video programındaki o şey hata var ya arkadaşlar, böyle bir saat CraftRise ekranında paylaşamadım arkadaşlar. Video girişi bile gerçekten önemliymiş YouTuber'lar için bu dünyada. Zıplama iksiriyle God Bridge yapmaya çalışacaktım, olmadı. <laughs> Hiç kimse yapamaz ki zaten. O çok zor bir şey. Onu yapalım, bir dünya rekoru kırması gerekiyor. O tam 12 demir, tamamdır. Tam 12 demir. Zaten bizim max demir sınırımız 12 bu challenge'da. Çünkü sadece zümrütle oynayacağız. Arkadaşlar soloda çok boş yaptığım için video süresi uzadı. Videoyu bugün erken bitireceğim galiba. O 2 iksir, görünmezlik iksiri pardon 2 zümrüt. Görünmezlik iksiri alabiliriz. Tamamdır. Gerçekten çok güzel. Ben o elmas challenge'ına niye çok zorlandım ya? Gerçekten bunda o kadar zorlanmadım mesela gerçekten. Güçlü zırh güncellemesini bastı. Tamamdır. Güzel bir güncelleme. Şöyle mesela herhangi bir yerde görünmezliği içelim, dur bir. Kimse bizi görmesin. Evet, şu an görünmeziz gördüğünüz gibi. Ama zırhlarım görünüyor ya. Belki başkalarına görünmüyordur da tam bilmiyorum orasını. Evet, bir patlama sesi geldi şu an. Şu an görünmeziz. Vallahi görünmeziz. Ama arkadaşlar birisi bize kılıçla vurduğunda görünmezliğimiz gidiyor. Umarım fark edilmeyiz. Ink mi? Arkadaşlar incoming demek. Ve sen Türk serverında niye İngilizce konuşuyorsun? Allah'ım. Evet, görünmezliğimiz bitti şu anda. Birileri bizi gelecek mi gelmeyecek mi onu anlayabiliriz. Görünmezliğimiz bitti. Dediğim gibi arkadaşlar Rastgele Oyunlar 4 videosu da ben tıraşa gittikten hemen sonra gelecek. Hatta tıraştan sonra da bir markete uğrayacağım arkadaşlar. Öyle gelecek. Yani bu videoyu yükledikten sonra biraz bekleme zorunda kalacaksınız. Abone konusunda hiç destek gelmiyor bana. O yüzden abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ama abone olmayı kesinlikle unutmayın.
Artık bir dahaki seferlere abone lazım. Yoksa Rastgele Oyunlar 5 videosunu unutun arkadaşlar. <laughs> Her neyse. Destek olun arkadaşlar. Abone olmak ne kadar zor. Aa, video 12 dakika olmuş arkadaşlar. Hemen videoyu ben bitireyim hızlıca. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı ve size şöyle açık açık şunu söyleyeyim. Bu challenge'da hiç o kadar bu kadar bu challenge'da hiç zorlanmadım. O elmas challenge'ına galiba bir zorlandım anladığım kadarıyla. Arkadaşlar gerçekten de çok güzel bir challenge oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Metin abinin loncasının linki açıklamada olacak. CraftRise'in bilgileri açıklamada olacak. Sizler de Bedwars oynayabilirsiniz burada. Gerçekten çok güzel. Hatta mini game'lerini şöyle göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi. Videomuz bu kadardı. İletişim linkini de açıklamada bakabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Ben tıraşa ve markete gittiğimden hemen sonra Rastgele Oyunlar 4 bölümü geliyor. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.